Bir son dakika gelişmesi hemen paylaşalım. İstanbul'da devam eden raylı sistem projelerinden birisiydi ve bu projede İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden alındı, Ulaştırma Bakanlığı'na devredildi. İstanbul'da bazı metro ve raylı sistemlerin yönetimi şimdi resmi gazetede de yayımlandı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden alındı, Ulaştırma Bakanlığı'na devredildi. Bu karar yirmi beş Ekim iki bin on tarihli ve işte sayılı mevzuat, güncelleme, bunu hayata geçirdik diyor. Buradaki mevzuat ve Cumhurbaşkanlığı kararı ve karara göre Kazım Karabekir Topağacı-Ümraniye Spor Köyü Raylı Sistem Hattı projesi bakanlık tarafından üstlenilecek. Bu değişiklik ilgili kararnamenin üçüncü maddesinin bendi, sonra diğer maddeleri anlatılıyor. Karar yirmi Mart iki bin yirmi beş itibariyle yürürlüğe girdi. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapımını üstlendiği bir metro hattı, raylı sistem projesi Ulaştırma Bakanlığı'na devroldu.